Uzaklardan tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından. Bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört. Dört. <laughs> Deneta bizi. zamanı. Deneta zamanı. Deneta zamanı. Deneta zamanı. Tengk vinki, Tengk vinki, Dipsy. Dipsy. la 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 la. Oh. Tele tabiiz Tele tabiiz E merhaba desenize. Merhaba, merhaba. Tinky winky Tipsy. <laughs> la la po. <laughs> Tele tabiiz Tele tabiiz sıkı de sıkı, de sıkı, de. sıkı. Ne nereye gitti bu teletabiler? bye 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 bye, -bye, bye, -bye. はい、でてぱいでてぱいでぱい。ぱいでいで。 Kivinki dipsi Ya ya yeah, yeah. Ah, <laughs> Aa, bakın bakın <laughs> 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 <Yaşasın. Araba. laughs> annemle tanışın. Benim annem bir doktordur. Eğer hastaysanız o sizi iyileştirir. İşin hala bitmedi mi anne? Henüz değil canım. Ben işimi bitirinceye kadar oturur musun lütfen? Benim annem bir doktordur. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız hemen gelip annemi görmeniz gerekiyor. Annem çok iyi bir doktordur. Hasta insanları iyileştirebiliyor. Annem kulağınızın ve ağzınızın içini görmek için bu aleti kullanıyor. Seni muayene etmemi ister misin? Evet. <laughs> Pekala şimdi kulağına bir bakalım Başını şöyle tutman gerekiyor Cihazın ışığını kulağına vereceğim Bir kırmızılık var mı diye bakacağım Çünkü kırmızılıklar bize bazı hastalıklar haber verir Böylece insanlara iyileşmeleri için ilaç verebiliriz Evet bu kulak oldukça iyi Hasta çocuklar geldikleri zaman başka neye bakarız biliyor musun? Bademciklerinin şiş olup olmadığını anlamak için boğazlarına bakarız Nasıl yaptığımı göstereyim sana. Şimdi dön ve bana bak. Aç ağzını. Aa. Aa. Evet, başını Hı. yukarı kaldır ki görebileyim. Aa. Aa. Evet, Aa. çok güzel. Oldukça Aa. sağlıklı. Evet, çok güzel görünüyor. Yaptığımız bir başka şey de işte bu özel cihazın Aa. içine üflenen. Bunu yapabilirim. Gerekecek. Öyle mi? Evet. Çok güzel. Şimdi bu aleti üfleyeceksin, tamam mı? Büyük bir üfürük. <laughs> tamam Hı. Çok iyiydi. Aferin sana canım. Bir tane daha. Bu senin ciğerlerinin çok sağlıklı olduğunu gösteriyor. Göğsünde hiçbir sorun yok çünkü ibreyi sonuna kadar üfleyebildin. Bu oldukça iyi hayatım. Biliyorum anne. Şimdi karnı muayene edeceksin. Doğru. Gidip karnını muayene edeceğim. Ama ederim. bunu yaparken gıdıklanıyorum. Çık bakalım. Evet, şimdi uzanıyorsun. Önce göğsünü dinleyeceğim. Nefesini dinleyeceğim. Tamam mı? Evet. Tamam. Evet, şimdi güzelce dinleyelim. Nefes alıp vermeni istiyorum. Evet, yavaş yavaş al ver. Aferin sana. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Annem hastalarının karnını muayene eder. Steteskopla içinizdeki sesleri dinler. Karnınızdan gelen her sesi onunla duyabilir. Tamam. Evet. Şimdi Elle muayene var Evet bir bakalım da ne varmış Kahvaltılar kalmış Yoksa öğle yemeği mi kalmış çok Ne kadar küçük bir karnın var Bence daha fazla geç kalmadan Eve gidip çayımızı içelim Ne dersin Hı? Evet. Aksi halde miden iyice küçülecek Gidip çayımızı içelim mi hayatım evet. Gel o zaman seni aşağı indireyim Annemi çok seviyorum Onu doktorluk yaparken izlemeyi çok seviyorum Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Güzel. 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 <laughs> a a a bir daha, bir daha, bir daha. A evet, a bir daha. Yaşasın. Yaşayın. Merhaba. A Merhaba. Merhaba. Benim adım Jenny. Gelin ve görün. Annemle tanışın. Benim annem bir doktordur. Eğer hastaysanız o sizi iyileştirir. gitmedi anne? Henüz değil canım. Ben işimi bitirinceye kadar oturur musun lütfen? Benim annem bir doktordur. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız hemen gelip annemi görmeniz gerekiyor. Annem çok iyi bir doktordur. Hasta insanları iyileştirebiliyor. Annem kulağınızın ve ağzınızın içini görmek için bu aleti kullanıyor. Seni muayene etmemi ister misin? Evet. Pekala. Şimdi kulağına bir bakalım. Başını şöyle tutman gerekiyor. Cihazın ışığını kulağına vereceğim. Bir kırmızılık var mı diye bakacağım. Çünkü kırmızılıklar bize bazı hastalıkları haber verir. Böylece insanlara iyileşmeleri için ilaç verebiliriz. Evet bu kulak oldukça iyi. Hasta çocuklar geldikleri zaman başka neye bakarız biliyor musun? Bademciklerinin şiş olup olmadığını anlamak için boğazlarına bakarız. Nasıl yaptığımı göstereyim sana. Şimdi dön ve bana bak. Aç ağzını. Aa. Aa. Evet başını ha. yukarı kaldır ki görebileyim. Aa. Aa. Evet Aa. çok güzel oldukça Aa. sağlıklı. Evet çok güzel görünüyor. Yaptığımız bir başka şey de işte bu özel cihazın Aa. içine öfkelenme. Bunu yapabilirim. Gerekecek. Öyle mi? Evet. Çok güzel. Şimdi bu aleti üfleyeceksin tamam mı? Büyük bir üfürük. Tamam. Çok iyiydi. Aferin sana canım. Bir tane daha. Bu senin ciğerlerinin çok sağlıklı olduğunu gösteriyor. Göğsünde hiçbir sorun yok çünkü ibreyi sonuna kadar üfleyebildin. Bu oldukça iyi hayatım. Biliyorum anne. Şimdi karnımı muayene edeceksin. Doğru. Gidip karnını muayene edelim. Ama ederim. bunu yaparken gıdıklanıyorum. Çık bakalım. Evet şimdi uzanıyorsun. Önce göğsünü dinleyeceğim. Nefesini dinleyeceğim. Tamam mı? Evet. Tamam. Evet. Şimdi güzelce dinleyelim. Nefes alıp vermeni istiyorum. Evet. Yavaş yavaş al ver. Aferin sana. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Annem hastalarının karnını muayene eder. Steteskopla içinizdeki sesleri dinler. Karnınızdan gelen her sesi onunla duyabilir. Tamam. Evet. Şimdi elle muayene var. Evet. Bir bakalım da ne varmış? Kahvaltılar kalmış. Yoksa öğle yemeği mi kalmış? Çok ne kadar küçük bir karnın var. Bence daha fazla geç kalmadan eve gidip çayımızı içelim. Ne dersin? Hı? Evet. Aksi halde miden iyice küçülecek. Gidip çayımızı içelim mi hayatım? Evet. Gel o zaman seni aşağı indireyim. <laughs> Annemi çok seviyorum. Onu doktorluk yaparken izlemeyi çok seviyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın. <laughs> Okay Teletabi diyarında bir gün tabi püre zamanı gelmişti. Merhaba. Ay tabi püre, tabi püre. O gerçekten çok acıkmıştı. Çok acıktım. <laughs> Po tabi püreyi çok sevmektedir oh. Oh. Oh, tabi, püre. tabi püre Po biraz daha almaya gider Po tabi püreyi çok ama çok seviyor. Tabi püreyi çok seviyor. <laughs> bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Po biraz daha almaya gider. tabi püreyi çok çok ama çok seviyor. Tabi püreyi çok seviyor. Aa, bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Tabi püre, tabi püre. Tabi püre

Bazen teletabiler tabi püreden çok fazla yedikleri zaman ve eğer çok hızlı yemişlerse bu onlara dokunabiliyor. <laughs> pure do kundo, tapi pure do kundo. Olamas, olamas, olamas. See you Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Tele veda zamanı. Ya, Aa, ya, hayır. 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 Ha. Güle güle Tinky Winky. Hoşça kalın. Güle güle Dipsy. Hoşça kalın. Güle güle Lala. Hoşça kalın. Güle güle Po. Tinky winky. Hoşça kalın. Güle güle dipsi. Hoşça kalın. Güle güle lala. Hoşça kalın. Güle güle po. Hoşça kalın. Batarken güneş ardında tepelerin geldi veda zamanı teletabilerin. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın. Hoşçakalın.